Oğlum. Oğlum bu kim lan? Arkadaşlar siyah kişiler Ben bu kapıyı açmam Vallahi açmam Haberlere falan mı çıkmış lan bu? Allah Allah. Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni video hoş geldiniz. Bugün evde tek başıma her zamanki gibi. Ya ben tek başıma yaşamaya, tek başıma vakit geçirmeye o kadar çok alıştım ki artık anlatamam size. Ve böyle nasıl söyleyeyim size? Bir siz varsınız, bir ben varım. Başka kimse yok yani. Ve sıkılıyorum. Gerçekten sıkılıyorum. Mert var. O da Mert'le de bazen geliyor. Bazen babaannemde kalıyor falan. Takılıyorum işte böyle. Ne yapayım arkadaşlar? 1 milyon abone videosu gelecek söz veriyorum. Çok da güzel gelecek. Bekleyin. Size tarih bile vereceğim. Bekleyin. Bunun şerefine buluşma bile yapacağız. Söz veriyorum. Ne oluyor lan? Bir dakika, biz... biri arıyor da. Aman, kapatıyorum. Şu an video çekiyorum, açamam telefonu yani. Kim arıyor belli değil. Yani numaram falan mı yayıldı bilmiyorum ama bazen arıyorlar beni telefonumdan. Takipçilerim falan arıyorlar bazen. Nereden buluyorlar telefonumu anlamıyorum. Bir ara Fariz'de falan kavga etmiştik. O avşak vermişti numaramı galiba. Oradan buluyorlar büyük ihtimalle. Yani günlük olarak ne yaptığımı sorarsanız Çağdur Ekmelisi, YouTube izliyorum. Şey yapıyorum işte, dışarı çıkıyorum, kahve içiyorum, geri geliyorum. O ses ne lan? Aşağıdan mı geliyor? Allah Allah. Kim çalıyor lan kapıyı? Kim geldi ya? Kim o? Kim o? Bu kim lan? Bu kim oğlum? Oğlum bu kim lan? Arkadaşlar siyah bir şey ama. Ben bu kapıyı açmam, vallahi açmam ya. Bu ne oğlum? Efendim buyur. Burada kimse yok lan. Kim o? Kim o? Az önce delikten, delikten baktım da az önce burada ya kimse yok ben anlamadım. Allah Allah. Bu ne oğlum? Kapı çaldı aşağı indik birini gördük kapıyı açtık kimse yok falan. Arkadaşlar ben artık rahatsız olmaya başladım. 1 milyon abone olduk hala bu muhabbetler bitmiyor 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 sıkıldım artık. Youtube'u bırakacağım en sonunda yani ha. Zirvede bırakacağım yani 1 milyonda bırakacağım en sonunda yani. <laughs> sizi seviyorum ama yani. Gerçekten seviyorum sizi yani. Bu videoya like ve atmayı unutmayın. Oğlum beni biri izliyor mu? Ne oluyor lan bu evde? Ne oluyor oğlum bu evde? Cık. Bu tarikat muhabbeti umarım çok uzun sürmez ve devam etmez yoksa kötü şeyler olacak yani. Şu bilgisayara bir oturayım ya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir problem, bir sıkıntı, bir şey yok ama aşağıdaki gördüğüm şey biraz tribe soktu beni. Ben biraz şunu araştırayım ya. O tarikat muhabbetini, o tarikat muhabbetini bir araştıracağım bir bakayım neymiş hayırdır ya. Böyle bir şey Twitter'da falan yazılmış mı yani? Haberlere falan mı çıkmış lan bu? Allah Allah. Haberlere falan çıkmış lan bu. Siz gördünüz mü böyle bir haber? Arkadaşlar, İstanbul'daki tarikat kan dondu. Ne oldu? İstanbul'daki tarikat kan dondurdu Maalesef aynı hava. Oğlum bu onlar işte bak onlar işte bak üç kişiler üç kişiler. Başları da şu başları da bu. Ben size söyleyeyim. Çok sıkıntı bir muhabbet. Harbi çok sıkıntı bir Kim oğlum bu? Bu sefer yukarıdan geldi size ama aşağıdan değil. Aşağıdan gelmedi. Yukarıdan geldi. Ne yapıyorsun? İyiyim sen? Oyun mu oynuyorsun? Hı. Kapı mı çaldı? Çaldı evet. Kim ya vardı şu Bilmiyorum yani? ki. Dur bakayım. Yok oğlum ya. Arkadaşlar hakkınız helal edin. Kardo, ne haber? Ben geldim. <laughs> Ramazan ne halak oğlum? Ne halak oğlum? Hoş geldin. Bir bakayım dedim, aramıyor, sormuyorsun. İyi yaptın, gel içeri gel. Allah Allah. Az önce kapıyı biri çaldı sen gördün mü? Allah Siyah, ya. siyah birisi kapıyı çaldı. Evet. Ne gel içeri geç, içeri geç. Allah. Im. Kanka sen yine bir şeylere bulaşmadın değil mi? Yok ben hiçbir şeye bulaşmadım. Ben kendi halime takılıyorum oğlum. Hoş geldin kardeşim. Hoş, Ho Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk kanka. Vay be. Ne, nerelerdesin gözükmüyor? Çalışıyorum kanka. Ekmek parası biliyorsun. Valla. He. Ulan Ramazan bayağıdır görüşmüyoruz ya. Aynen kanka ya otur otur sıkıldım ya. Vallahi Daraldım buraya. vallahi havada sıcak. Denize falan mı gitsek lan? Denize mi? He. Sarabilir aynen güzel olabilir. Hem kafan açılır böyle ne bileyim. Ne olabilir ki yani havuza gideriz falan sarar yani. Evet kötü havuza gideriz hani İstanbul dışına çıkarız. Allah Allah. Ama sen çalışıyor mu diyorsun kanka? Boş ya. Kanka bak yanıma gelsene sana bir şey söyleyeceğim. Söyleyeyim. Az önce kapıyı biri çaldı kanka. Evet. Simsiyah bir adam. Sen benim son videomu izledin mi bilmiyorum ama tarikat falan böyle simsiyah bir Allah şey. Aynı. araştırdın mı? Kanka az önce haberini falan gördüm sana gösteririm. Haberlere falan çıkmış. Oha! Az önce kapıyı çaldın ya ben onlar geldi sandım ama sen gelmişsin. Allah. Im. Çok korktum yemin ederim çok korktum kuzen. Sen taşındığından beri burada bir şeyler oluyor. Ya paylancalar basıyor ya tarikat. Neyin tarikatı oğlum bu? Anlamadım simsiyah. Simsiyah. Allah Allah. Yine Araştırdığında ne diyordu? Haberlerde falan diyor ki bu tarikatlar diyor İstanbul'da falan. Ben anlamadım yani. Kardeşim senin valizi zaten burada hazır. Haydi gidelim. Benim valiz her zaman hazır dayım. Hadi gidelim kanka. Nereye gidelim oğlum? Manyakmış gidelim ben. Işte ben nasıl bırakayım kardeşim. burayı? Ben nasıl bırakayım burayı? Ya yenisini yaparız. Diyorsun. Orada kurarız ederiz. Haberlere falan çıkmış çok garip ya. Gerçek bu muhabbet yani bu tarikat muhabbeti gerçek? Bunlar ayin falan da yapıyordur arkadaşlar. Öyle düşünüyorum yani. Şeytan ve Illuminati hakkında bir çağrışım olabilir. Bilmiyorum ama Illuminati ile bir bağlantısı olabilir diye düşünüyorum. Ramazan! Lan neredesin lan? Gel, gel. Neredesin? Lan Ramazan nerede? Ramazan! Lan neredesin oğlum? Lan ne gel gel! Neredesin oğlum? Sen de. Lan ne yapıyorsun orada salak mısın sen? <laughs> Kardeşim az güneşleneyim dedim ya. Ne güneşlenmesi oğlum? <laughs> Ramazan Allah aşkına in oradan salak salak iş yapma. Gel sen de. Ha nasıl geleyim? Gel, Allah aşkına gel. ya. Mert. Bir baksana. <laughs> ne yapıyorsun? İnsan. İyi bak orada kim var? Ama sen göremezsin ki onu. Bakayım. <laughs> gitmiş. Yok yok git yapma yapma düşersin aşağıya. İyi misin? Az önce bir tane siyah bir adam gördüm. Kapıyı çaldı. Sen gördün mü onu? Yok. Görmedin mi? Hı. Az önce şey kapı çaldı mı? Kapı gibi. çaldı. Aynen de Ramazan gelmişti o sıra. Hı. Ramazan gel şuraya düşeceksin oğlum. Lan Ramazan. Yok lan bir şey olmaz. Allah ya. Allah. Ay. Şaka yaptım lan. Ya. Mert sen Hı. odana geç. Kapıları Hı. kilitle. Orada dur tamam mı? İyi. Gelir misin? Şuraya gelir misin? Bir? Hadi tamam. gel aşağı gel. Hadi gel tutayım çekeyim seni. Yok yok ben gelmem gelmem yok yok. Orada kim yaşıyor kanka orada kim var? Kanka bilmiyorum ki ya. Bakmadım. Vallahi. Gel beraber bakalım oğlum. Yok ben bakmam oraya ya. Hadi gel aşağı gel. Lan gel oğlum korkma. Arkadaşlar lavuk buraya çıkmış inmiyor kafayı yemiş ya. Gelsen oğlum aşağıya. Vuruş ver lan <laughs> Sen nereden geldin oğlum ya? Ben gel evde tek başıma ya. takılıyordum. Nereden geldin ya? Allah aşkına ya. Ha. Bu haberleri çıktığı için gerçekten çok tribe girdim. Gerçek olduğunu bizzat inandım yani. Ne ha? bileyim ya canım sıkıldı. Düşeceksin kadın, oğlum oradan. Güleriz eğleniriz falan diye. Lan niye gülelim eğlenelim sen Adam... Ya bu Yiğit kafayı yemiş. Aklını artık hani şeylerle bozmuş ya. Ne alakası var oğlum ya? Ne biçim konuşuyorsun ya? Öyle kardeşim öyle. Arkadaşlar öyle değilse. Kanka yorum haberleri falan görmedin mi sen? Sana gö göstermedim mi haberleri ben sana? Tamam. Haberlere falan çıkmış oğlum. Belgrad ormanında beni kıstırdılar kardeşim. 3 tane, dört tane tarikat simsiyah. Boş yapma kanka, boş yapma ya. <laughs> arkadaşlar bu videoya like, yorum atmayı unutmasanız gerçekten çok sevinirim. Çok sevinirim. Çok sevinirmiş arkadaş. Hadi bir destek çıkalım şu arkadaşlar. 1 milyon oldunuz. Gariban olduk ya. Oh be. Hiç. Oh be bugün Ha ne var? Kardeşim ben çok sıkıldım artık bu muhabbetlerinden. Ne muhabbetinden? Ramazan Zaten... ne muhabbetinden? Ne muhabbetinden bahsediyorum? Bak bak. Ne muhabbetinden bahsediyorum? Aylin indir. Artık bir şey demiyorum. Sen bunlarla kafanı bozdun. Ben gidiyorum eve. Zaten yorgunum. Yatım. Ya, ya zamanında paylan çoluk yapıyordun. Bana şimdi böyle kelimeler yapma. Seni harbi pis ederim bak. Ya gelirlerse ara hemen geleyim yanına ya. Neyse ben gidiyorum. Gelirlerse ara beni. Geleyim hayırdır bakayım kim onlar? İyi tamam. Tarik atmış. Hadi görüşürüz kardeşim. Görüşürüz kardeşim. Dikkat et kendine. Biliyorsun hep yanındayım. Ya Ramazan yanında var mı değilsin ya? Kardeşim ne yapayım yorgunum biliyorsun. Beni de anla ya kardeşim. Tamam tamam. Hadi kendine iyi bak. Hadi görüşürüz Ramazan. Görüşürüz. Hadi bay bay. Seni yolcu edeyim dur. Hadi. Ramazan. Bir şey olursa ben sana haber veririm. Tamam. Kendine iyi bak kardeşim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz bay bay dikkat Bay bay. Eyvallah. Arkadaşlar Ramazan da gitti. Evde tek başına kaldık yine. Bu tarikat muhabbetini araştıracağım nedir ne değildir. Yakında çözeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ne oluyor lan? Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay. 1 milyon videosu yakında.